Evet efendim, tarihi bir mekanda güzel bir açılış. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Pardon, duyamadım.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle hem
Özür dilerim, duyamadım. Biz buranın daha ilk zamanlarına da aşinayız. Şimdi böyle görebilmek gerçekten çok çok güzel bir duygu. Hem Gürol abi hem Alper çok yakınlarımdır gerçekten. İkisine de hayırlı olsun. Ee, çok mutluyum böyle, böyle bir şeyde şahitlik ettiğim için. Umarım hayırlısı olur ikisi için de.
evet, yakın zamanda siz de bir açılış yaptınız. İş hayatına geçiş oldu galiba herhalde.
Evet. <laughs> Doğru. Sanki herkes benim güzellik merkezi açmamı bekliyormuş gibi bir yoğunluk var, şakasız. Ee, ama çok mutluyum. Bana çok iyi hissettiriyor bir markaya sahip olmak, ekstra bir markaya sahip olmak. Ee, çok keyifli bir şey. Hani bir kadınsın zaten, kendi işlerinle alakalı az çok. Çok iyiyim, kendimi çok iyi hissediyorum bu aralar.
Şimdi biraz daha o tarafa yönelecek miyiz? Yani sahneler vesaire etkilenir mi?
Yok. Aralıkta on iki tane konserim var. <laughs> Turneye çıkıyoruz Aralık'ta. Kasım ayında ara vermiştik. Biraz işleriyle ilgilenmem gerekiyordu doğal olarak. Aralık'tan sonra tekrar konserlerimiz tam gaz devam yani.
Şimdi kendinizi şanslı hissediyor musunuz? Kendinize ait bir güzellik merkezi var. İstediğiniz saatte gidip bakım yaptırabiliyorsunuz.
<laughs> Şans değil ya. Gerçekten emek. Yani bir kere yirmi dört yaşımda bir inşaat yaptım. Gerçekten çok zormuş. Yapmadan bilinmiyormuş. Ee, bu ama güzellik merkezi olur, bir restoran olur fark etmiyor. İş dünyası çok zor. Ticaret çok zor. Yani şarkıcılıktan çok bağımsız bence.
Başka denemeleriniz oldu mu inşaatın haricinde?
İnşallah. <laughs> Yok, ilk defa oldu. İnşallah büyük kısmet olur yakın zamanda.
Konserler aynı şekilde devam ediyor.
Evet, Aralık'ta devam.
Var mı yeni projeler?
Evet, Ocak ayında yeni şarkım geliyor. Ee, onun şu anda klip hazırlıklarındayız. Dans provaları vesaire devam ediyor. İyiyiz, iyi hissediyoruz kendimizi, çalışıyoruz.
Çalışmaya devam diyelim.
Evet, aynen öyle. Ben teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.